Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 381 sıra sayılı kanun teklifiyle ilgili İYİ Parti adına söz almış bulunmaktayım. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Hain darbe girişimi üzerinden 6,5 yıl geçti. Ama iktidar partisinin bu darbe ile ilgili yaklaşımları o ilk dönemde olan OHAL düzenlemesinin ötesine geçemedi. Şimdi bu düzenlemeyle OHAL komisyonunun yetkisi bitiyor. O yetkiyi kurumlara dağıtıyorsunuz. Bu yanlış olmayabilir ama OHAL komisyonu yanlış. Türkiye bir hukuk devleti ise anayasasında bunun altı kalın harflerle çizilmişse işi yargıya teslim etme zamanı geldi. Değerli milletvekilleri, bu konuda çok uzun şeyler anlatmayacağım. Ama bu anlamsız kriterlerle suçlu avına çıkarak hiçbir şey elde etmek mümkün değildir. Efendim yok bir sendikaya üye olmuş, devletin gözetimindeki bir okulda öğretmenlik yapmış, devletin kontrolü altındaki bir bankada hesap açmış. Bunlar suçlu olmak için yeterli kriterler değildir. Hatta anlamsızdır. Artık Türkiye hukuk devleti ayarlarına dönmek zorundadır. Bizim yüce dinimizde bile var. Suçun şahsiliği. Babanın suçu evlattan sorulamaz. Yüce dinimizde. Hukukta da var ama sizin hukukunuzda yok. Değerli AK Parti milletvekilleri. Sizin hukukunuzda suçun şahsiliği ilkesi yok. Babasının suçu varsa oğlundan kızından soruyorsunuz. Dayısının oğlunun suçunu bile dayısının oğluna teyzesinin oğluna soruyorsunuz. Böyle bir devlet yönetim anlayışı kabul edilemez. Onun için artık Türkiye hukuk devleti ayarlarına dönmek zorundadır. Yani burada FETÖ'yle Amerika'da, Pensilvanya'da fotoğraf karesine giren kişiler burada milletvekilliği yapacak. Siz Bank Asya'nın önünden geçen adamı hapse atacaksınız, işten atacaksınız. Bu kabul edilebilir mi ya? Elinizi vicdanınıza koyun.